4 Altın Portakal, 43 yıllık kesintisiz sinema kariyeri ve milyonlarca insanın kalbinde taht. O sadece bir oyuncu değil, o Türk sinemasının ta kendisi. O bizim sultanımız, o Türkan Şoray.
Yaşa sen, ne laf be!
Usta oyuncuların kariyerlerine baktığımız serimizin konuğu, Türk sinemasının en önemli aktrislerinden biri olan Türkan Şoray. Türk sinemasının dört yapraklı yoncasının bir parçası. 200'ün üzerinde filmde rol alarak dünyanın en üretken kadın oyuncularından biri oldu. Vesikalı Yarim'de kalpleri dağladı. Selvi Boylum Al Yazmalım'da aşkı yeniden tanımladı. Sahiden sevgi emekti. Sultan'da güçlü kadını perdeye taşıdı. Hazal'da dramın doruklarına ulaştı. Öyle günler geldi ki bir günde 3 farklı filmde oynadı. Stüdyolar arasında koşturdu.
Elinin hamuruyla erkek işine karışma.
Ama her rolüne aynı tutkuyla sarıldı. İlginç ki ilk filmde sadece merdivenlerden inerken görünüyordu. Kim bilebilirdi ki o merdivenleri inen genç kız Türk sinemasının zirvesine çıkacaktı. Onu eşsiz yapan sadece güzelliği değildi. Prensipleri vardı, duruşu vardı. Şoray kuralları diye anılan çizgisinden asla taviz vermedi. Öpüşme sahnelerini dudağını bantladı. Mayolu sahnelerde dublör kullandı. Türkan Şoray sadece bir oyuncu değil, bir dönemin ruhunu yansıtan, milyonların kalbinde taht kurmuş Türk sinemasının sultanı. Bu video ile ona sevgi ve saygılarımızı tekrar sunuyoruz. Daha fazla sinema içeriği için bizleri takip etmeye devam edin.